Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için arazideyiz. Evet, arazide miyiz? Arazideyiz. Çünkü biraz sonra arkadaşım gösterecek. Arkadaşım göster. Dönem soyguncu abimiz. Evet. Şimdi burayı göster. Gel şu yakına kadar kardeşim. Göster. Kayanın altından çok güçlü bir su çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Evet, kaynak suyu. Ne dedik? Yaşantı suyun olduğu yerde olur arkadaşlar. Evet. Şimdi önceden bu su fışkırıyormuş buradan. İleride de değirmen var. Bizim dönem soyguncu abimiz buradaki değirmeni keşfetmiş. Buraya geldiğimizde bu buradaydı. Soyguna gelmiş yani. Son anda yakaladık. <laughs> Evet. İleride şurada hayvanlar gürlüyor mu? Hayvanlar gürlüyor. Hayvanların evet arka tarafında değirmen var arkadaşlar. Su yatağı da zaten böyle gidiyor. Evet. Çubuklarımız suya gidiyor mu? Diyorlar ya Murat Gül'ün çubukları iş yapmıyor. Evet. Su burada. Bakın burada da 24 ayar bir altınımız var. Teneke altın diye geçer. Ama bayağı bir ağır. Kalınlığı olan bayağı var. Nereden baksanız burada 4 gram falan var. Bunu dönem soyguncu arkadaşa veriyorum. Evet. Bakın artı çubuğumuz eksi. Tutuyorum suyun kenarından. Evet. Altına gidiyor. Suya doğru dönelim. Evet, dönem soyguncu abimiz arkamızda. Göster. Evet, arkadaşa gidiyor. Altın elinde. Ama ters tutarsak arkadaşlar. Gel kardeşim biraz yaklaş. Çubukları ters tutarsak. Sol elime geçti. Sağ elimde eksi çubuk. Altına doğru tutuyorum. Bakın. Suya gidiyor arkadaşlar. Tekrar tutuyorum. Bakın suya gidiyor, suya. Ters tuttuğumda suya gidiyor. Doğru tutarsak artıyı sağ elimize aldık. Evet. Suya doğru tutuyoruz. Suyu da göster burada. Suyu göster. Evet, suya doğru tutuyoruz. Evet, şimdi bizi göster. Evet arkadaşlar, doğru tuttuğumuz takdirde nereye gidiyor? Bakın. Altına gidiyor. Arkadaşlar, bu gibi videoları niye çekiyorum?
Bize inanmayan, evet yakında var ya, daha önce bir video çekmiştik. Bizim müşterimiz video bir şeyler buluyor, video çekiyor, biz atıyor. Biz de YouTube'a yüklüyoruz. İyi seyredin arkadaşlar. Define bulmacası yazın. Orada benim bir sürü videolarım var. Benim müşterilerimden gelen mal bulup da müzeye veren müşterilerimin videoları var. İyi seyredin. Bizim yalanla dolanla işimiz yok. Bakın çubuklarımız net bir şekilde iş yaptığını ispatlamak için de kaynak suyunun falan böyle denk geldiği zaman kaynak suların kenarından çekim yapıyoruz. Çubuklarda artı eksi yok diyenler. Bakın net bir şekilde gösteriyorum. Ters tuttuğumuzda suya gidiyor. Doğru tuttuğumuzda altına gidiyor. Artı eksi yok diyenler. Çubuklarda artı eksi olmazsa o çubuk iş yapmaz. Çubukları artı eksi yapan nedir? Çubukların içindeki elementlerdir arkadaşlar. Çubukların içine siz bir şeyler koymazsanız tabi bu nedir? Çubukların içine ne koyacağınızı bilmeniz lazım. Bunlar jeoloji bilgisi ister. Evet, çubuk yapan bir ustanın jeoloji ve fizyoloji bilgisi olması lazım. Olmazsa o vatandaş tornacıdır, çok güzel çubuk yapar. Şekilli şemali çubuk yapar. Ama önemli olan çubuktaki görsellik değildir. Önemli olan çubuğun %100 iş yapmasıdır. Her zaman söylüyorum, çubuklar ikiye ayrılır. Çubuk alan tarama aynı şeydir. Çubuklar veya alan taramalar <coughs> ikiye ayrılır. Bunların %98 iş yapmıyor. Burada net, net, açık bir şekilde konuşuyorum. Bunların %98 iş yapmıyor. Evet, kendi çubuğuna, alan taramasına, dedektörüne, görüntülü cihazına güvenen varsa buyursun gelsin diye defalarca söylüyorum arkadaşlar. Söylemeye de devam edeceğim. Niye? Çubuklarım gerçekten %100 iş yapıyor. Aksini ispat etmeye çalışan varsa buyursun gelsin. Hodri meydan. Biz kimseyi kandırmıyoruz. Biz başkaları gibi onları bunları kandırmıyoruz. Onların bunların ümitleriyle oynamıyoruz arkadaşlar. Evet. Bizim hakkımızda video çekenler. Yine sesleniyorum. Azıcık vicdanınız varsa, azıcık da cesaretiniz varsa teste gelin. Benim çubukların iş yapmadığını arazide ispatlayabilirsiniz. Arazide. Benden uzakta dükkanda falan video çekerek olmaz bu işler. Gelin buyurun arazide yapalım bu işi. Görsel olarak herkes görsün. Yazıklar olsun. O cesaret yok. Onun için bunlar kaçak güreşiyor, kaçak. Evet. Neden yapıyorlar? Bizi çekemiyorlar. Anten de takmamışlar. Anten takın arkadaşlar. Alüminyumdan olsun anten takın. Evet arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bazen böyle kısa videolar oluyor. Kusura bakmayın. Yeri geldiğinde de uzun videolar çekeceğiz. Arkadaşlar önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.